Spor kitaplığından merhaba. Bu bölümde sizlere Johan Cruyff'un Benim Oyunum isimli otobiyografisini tanıtacağız. Cruyff yirmi beş Nisan bin dokuz yüz kırk yedide Amsterdam'da doğdu. Ajax ve Barcelona formalarıyla efsaneleşti. Johan Cruyff sadece Hollanda futbolunun değil, dünya futbolunun da en önemli isimlerinden biriydi. Onun çok yönlü oyunu modern futbolun miladı kabul edildi. Teknik direktörlük kariyeri de oyunculuğu gibi parlak oldu. altmış sekiz yaşındaki futbol efsanesi yirmi dört Mart iki bin on altıda yaşama veda etti. Aynı yıl Benim Oyunum isimli otobiyografisi yayımlandı. Tüm dünyada büyük ilgi gören kitap iki bin on yedide Türkçe'ye çevrildi. Efsane ismin samimi dilini daha ilk sayfasından itibaren hissedeceğiniz kitap sizi önce Amsterdam'a götürüyor. Minik Johan'ın zirveye giden yolda attığı ilk adımları ilgiyle okuyacaksınız. Cruyff ardından kulüp ve milli takım kariyerine dair birçok anıyı okuyucularla paylaşıyor. Hollandalı efsane kitapta kendini şöyle anlatıyor. Üniversiteli, diplomalı biri değilim. Öğrendiğim her şeyi tecrübeyle öğrendim. on iki yaşında babamı yitirdikten sonra hayatımı Ajax'taki hocalarım Janny van der Ven ve Rinus Michels belirledi. Ajax sayesinde sadece daha iyi futbolcu değil, adam olmayı da öğrendim. Her daim zirveyi istedim. Ne oyuncu ne de çalıştırıcı olarak alt seviyede iş yapma becerim var. Aklımda tek yön var, hep yukarı. Mümkün olan en iyi olmak. Her şeyden öte hayatımı daima daha iyi yapmak ve daha iyi olmak anlayışıyla geçirdiğimi söylemek istiyorum. Bu bakış yaptığım her şeyde geçerliydi. Kitabı okurken zaman zaman kendinizi Nou Camp'ta maça çıkmak üzere olan takımın bir parçası hissedeceksiniz. Yahut da bin dokuz yüz yetmiş dört Dünya Kupası finali öncesinde ve sonrasında yaşananlara tanıklık etmiş gibi olacaksınız. Benim oyunum, Hollanda milli takımının, Barcelona'nın ve dünya futbolunun yarım yüzyılına dair birçok önemli not barındırıyor. Kitap, Cruyff'un unutulmazlar arasına girişine sadece oyununun değil, karakterinin ve saha dışında yaptıklarının katkılarını da gözler önüne seriyor. Cruyff'un cümleleriyle devam edelim isterseniz. Yıldız bir oyuncunun kirli malzemeleri yıkanmak üzere eve götürmesini bugün anlayabilmek zordur belki ama insanı şekillendirenler bu tür tecrübelerdir. Daha sonraları çalıştırıcılığım döneminde genç oyunculara bunları aşılamaya çalıştım. Ayakkabılarınızı kendiniz temizlerseniz bastığınız yeri, çevrenizi daha iyi duyumsarsınız dedim.
Benim oyunumun son sözü ise Jordi Cruyff'a ait. Eser, oğul Cruyff'un babasının Nou Camp'taki cenaze töreninde yaptığı konuşmayla son buluyor. Jordi'nin babasıyla ilgili şu cümlelerine şüphesiz katılmayan pek az kişi çıkacaktır. Johan herkese aitti ve pek çok insana ilham verdi. Diğer hususlarının yanı sıra böyle de hatırlanmalı. En Güzel on dördün on dört bölümden oluşan hayat hikayesini bitirdiğinizde onu çok daha yakından tanıyacaksınız. Spor kitaplığından şimdilik bu kadar. Bizlere sosyal mecralarda Spor Kitap Ligi yazarak ulaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar kitapla kalın.